Herooooo, selam ve merhabalar, ben Doğa. Bugün dedim ki hazırlanma sürecime sizi de dahil edeyim. Aynı zamanda böyle birkaç tane bir şeyden bahsetmek istiyorum. İşte Sephora'nın değişik kampanyaları var. Onlardan bahsedeceğim. Böyle Türkiye'de yararlanabileceğimiz makyaj servisleri var. Benim de daha önceden tecrübe ettiğim. Biraz onlardan bahsedeceğim falan. Bu sırada da makyaj yapacağım. Bu. Hadi hemen başlayalım. Nemlendirici, göz kremi, işte güneş kremi vesaire. Onları sürdüm. Hatta baz da sürdüm. Bugün gözlerimden başlayacağım. Ve gözlerime önce Yves Rocher'in Anti-Cernes isimli bir kapatıcısını kullanıyorum bir süredir. Kapatıcıyla baz yapmak istiyorum bugün. Far bazıyla değil. Bu sırada da sizinle Sephora'nın bu kampanyasından konuşmak istiyorum. Sephora Appmazing adında sadece mobil uygulamasında geçerli olan bir kampanya yapmış. 2-8 Eylül arası ve her gün başka bir kampanya var. Şimdi ben bu videoyu çekene kadar zaten bir kısmı bitmiş olacak. Ama benim bundan bahsetmemin bir sebebi var. Hemen neler vardı bir ondan bahsedeyim. Sonra neden ben bu konuyu açtım onu söyleyeceğim. 2 Eylül'de 3 al 2 öde kampanyası vardı Sephora Collection ürünlerinde. O tırt. Zaten Sephora Collection ürünleri %50 indirime giriyor yani. Eğer kaçırdıysanız hiç üzülmeyin. 3 Eylül'de Estee Lauder, Clinique ve Tom Ford'un ürünlerinde %25 indirim vardı. Yani genelde parfümler vardı burada. Yani belki bu markalardan parfüm alıyorsanız ya da ürünlerini çok seviyorsanız yani. Ama %25 hani öyle ahım şahım bir indirim de değildi yani. O yüzden bunu da geçiniz. Hiç bakmadım bile ne var diye. 4 Eylül'de de tüm alışverişlerde ücretsiz kargo vardı. Yani böyle çok ufak bir şey alacaksanız eğer güzel bir kampanya olabilirdi ama zaten Sephora'nın ücretsiz kargo sınırı 400 lira. Yani Sephora'dan 400 lira altında genelde bir şeyler aldığınız zaman 400 liraya geçiyor maalesef ki. Yani son zamlardan sonra hani Sephora Collection ürünleri böyle ne bileyim pamuk falan alırsanız hani onun 13.90 lira kargoda. Yani bu kampanya bence çok tırt. Bu arada ben de 4 Eylül'de çekiyorum bu videoyu. Yani bugün en dandik <laughs> kampanya günü. Bedava kargo. Yani 14 lira kar. 14 lira indirim yapıyorlar yaptığınız alışverişten. Neyse 5 Eylül'de yani yarın ama ben videoyu sanırım 5 Eylül'de yayınlayacağım. Yani bugün. Kafalar karıştı. 5 Eylül'de seçili markaların tüm ürünlerinde %25 indirim diyor. Ve seçili markalar da Yves Saint Laurent, Valentino, Armani, Lancome, Prada vesaire vesaire. Gene böyle birazcık parfüm markaları. Aynı zamanda zaten inanılmaz yüksek fiyatlı ürünler. Yani %25 indirimle bile o kadar pahalıya gelecek ki. Bu arada Note Flawless Eyeshadow Palette isimli böyle bir tane seri, yani seri de diyemem de hani iki tane far paleti çıkarttı. Son zamanlarda çok olmadı bunlar çıkalı. Bendeki 02 Romantic Date isimli rengi. Böyle pembeler var, turuncular var.
Yani renk hikayesi hiç fena görünmüyor. Bir de bunun 01 numaralı, onun adını unuttum ama daha böyle kahverengilerden, daha nötr renklerden oluşan bir far paleti var. Ben dedim ki bunu deneyeyim. Eğer beğenirsem onu da alırım. Çünkü niyeyse bana inanılmaz ümit vermişti bu far paleti. Dedim ki bence bu çok güzel olacak yani. Ben Note'un genel olarak bütün ürünlerini kullandığım, denediğim ürünlerini çok beğendim. Bunun da çok güzel olacağını düşünmüştüm ve ben böyle minicik far paletlerine bayılırım. Dedim bir deneyeyim. Daha önceden denedim, beğenmedim. Hatta yani far paleti koleksiyonu videomda, uygun fiyatlı far paletlerini en kötüden en iyiye doğru sıraladığım videomda bunu bayağı aşağılara koymuştum. Ama gene de bir şans daha vermek istiyorum. Belki birazcık daha böyle işe yarar hale getirebilirim. Bugünkü makyajımda da buradan birkaç tane renk kullanacağım galiba. Sephora'nın kampanyasına dönecek olursak, 6 Eylül'de seçili ürünlerde %70'e varan indirim diyor. İşte bu benim acayip ilgimi çekti. Çünkü görselde Too Faced var, Tarte var, Benefit var, Drunk Elephant var, Fenty Beauty var. Sephora Collection da gözüküyor orada markaların içerisinde. Muhtemelen Sephora Collection ürünleri %70. Yani bir tane ürünü falan %70'e girmiş olacak. Dolayısıyla da bu kampanyada %70'e varan olmuş olacak ama ben kesinlikle buna bakacağım. Eğer benim videoyu yüklediğim gün seyrederseniz bu videoyu siz de kampanyayı kaçırmamış olursunuz. Yani göz atabilirsiniz. Öyle gene ahım şahım bir şey olacağından değil de işte. Yani 7 Eylül'de ise 1000 TL ve üzeri alışverişe 10 mini ürün hediye veriyorlarmış. Yani açıkçası o verdikleri mini ürünleri bize zaten alışveriş yaptığımızda vermeleri lazım. Ama malum Sephora Türkiye asla tester, master, sample bir şey vermiyor. Yani şimdi ürünlere bağlı olarak güzel bir kampanya da olabilir. Çünkü zaten hani böyle Sephora'dan birazcık daha yüksek fiyatlı bir şey alacaksanız, hani daha yüksek fiyatlı dediğim <laughs> Sephora Collection olmayan herhangi bir şey alacaksanız zaten herhalde 1000 TL tutar artık. Ya bir tane büyük far paleti falan alacak olsanız 1000 lira üzerine bir sürü far paleti var artık. Ya da parfüm marfüm alsanız. Hani zaten alacaktım diyorsanız belki değerlendirilebilir. Hani o 10 tane üründe yanınıza kalır. Ki 10 tane ürünün içerisinde de güzel şeyler olabiliyor yani. Gene geçenlerde buna benzer bir kampanya vardı. Vallahi içinde çok güzel şeyler vardı. Ama sonuçta mini ürün ya. 2 kullanımlık, 3 kullanımlık şey için de. Şimdi ben bu konudan neden bahsettim? Bu ana kadar size çok manasız gelmiş olabilir. İşte 8 Eylül'deki kampanya değil de işte 8 Eylül'ün karşısına yazdıkları şey yüzünden. Diyor ki sürpriz marka lansmanı. Bu benim ilgimi çekti. Demek ki yeni bir marka geliyor. Sadece şu soruyu sormak için bütün bu kampanyadan <laughs> bahsettim. Sizce hangi marka geliyor?
Tahminleri alalım. Aşağıya tahminleri alalım. Benim de tahminim var. Bence Haus Labs gelecek. Lady Gaga'nın yeni markası. Tabii bilmiyoruz, yeni çıkan bir marka mı gelecek yoksa zaten Sephora'da olan ama Türkiye Sephora'da olmayan bir marka mı gelecek? Onu bilmiyorum ama Haus Labs yeni çıkan bir marka. Ve şey düşündüm, hani Selena Gomez'in markasını getirdiler ya, Rare Beauty'yi. Bunu da getirirler diye düşünüyorum. Yalnız umarım yanılıyorumdur. Yani ben Lady Gaga'yı çok severim ama makyaj markası ürünlerine bir açıp bakın isterseniz, ilgileniyorsanız. Hiç ilgimi çekmedi yani. İçinde far paleti bile yok. <laughs> Ya güzel görünüyorlar böyle ve çok şey yapmış işte, böyle içerisinde cilde çok iyi gelen sağlıklı ve doğal ürünler var gibi görünüyor ama ne bileyim, benim hiç ilgimi çekmedi ya. Bir de böyle bazılarının yorumlarını falan da gördüm, öyle çok ahım şahım güzel yorumlar da yoktu açıkçası. Bu arada sürdüğüm bu renk benim hoşuma gitti ama böyle bayağı 50 kat falan uyguladım. Acayip kat kat uyguladım. Yalnız panda böyle bu ortadaki renk ha bu. Şu. Sanki bunu sürmüşüm gibi durmuyor mu? Bilmiyorum kameradan nasıl görünüyor. Çok pembe görünüyor. Normalde ben turuncuyu kullandım. Bu ortadaki turuncuyu kullandım. Allah Allah. Neyse, ben makyajımı yapmaya devam edeyim. Bu arada da sohbet etmeye devam edelim. Ben bir de şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Türkiye'de böyle faydalanabileceğiniz kozmetik mağazalarının bazı servisleri var. Belki birçoğunu duymuşsunuzdur. Benim faydalandığım birkaç tanesi var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Benefit'in Brow Bar isimli böyle kaş bar, yani kaş servisleri. İşte kaş alıyor, şekillendiriyor vesaire vesaire. Sephora bu servisleri pandemi döneminde durdurdu ve çok uzunca bir sürede tekrar başlatmadı. Hatta açıkçası şu anda başladılar mı bilmiyorum. İnternet sitesinde sanki hizmet veriyorlarmış gibi gözüküyor. Ama ne yalan söyleyeyim, arayıp sormadım yani. Eskiden Sephora bu kaş servisi hizmetini doğum günlerinde hediye olarak veriyordu. Ve ben de o şekilde faydalanmıştım. İşte o tecrübemden bahsedeyim diyorum size. Bu arada çok güzel oldu ya. Ben seneler önce gittim. O yüzden hani tabii ki kaş alanlar da değişmiştir. Kaldı ki alan kişiye göre de aslında bu tecrübe tabii ki çok çok değişiyor. Benim kaşımı alan arkadaş gerçekten çok güzel şekil vermişti. Ve benim bu konudan bahsetmemin bir sebebi de şu. Benim kaşlarım fark ettiyseniz yani çok kalın. Dolayısıyla çok çabuk çıkıyorlar. Hemen böyle küçük küçük böyle gözükmeye başlıyor. Ben de adama bunu söyledim. O da dedi ki şimdi siz bir durun dedi. Bir de ben alayım, ondan sonra bakın ne kadar sürede çıkacak dedi. Hakikaten o kadar uzun sürdü ki. Yani atıyorum mesela benim kaşlarım bir buçuk hafta sonra, 2 hafta sonra birazcık böyle hafif hafif çıkmaya başlıyor diyelim ki.
Ki daha bile az, belki bir hafta. Bayağı 15 gün boyunca hiçbir şey görünmedi. İnanılmaz böyle jilet gibi tam aldı. Yani 10 gün sonra da sanki dün aldırmışım gibi duruyordu kaşlarım. Ya o adamın marifeti mi, kullandıkları ürünlerle mi alakalı? Kesinlikle kullandıkları ürünlerle bir şey var da ya psikolojik olacak değil. <laughs> Keşke öyle olsa da böyle beyin gücümle durdurabilsem. Ama yok, gerçekten o açıdan ben çok çok beğenmiştim. Bence tercih edilebilir eğer hala varsa. Böyle ufak bir önerim var bu konuyla ilgili. Aslında birazcık da o yüzden bahsettim. Çok pahalı fiyatları normalde dışarıda herhangi bir yerde kaş aldırmanıza göre çok çok yüksek fiyatlı. Belki 3 katı 4 katı. Belki daha fazla. Ama mesela diyelim ki bir yere gittiniz, kaşınızı çok kötü aldılar ya da kendiniz bozdunuz ki benim çok yaptığım bir şeydir. Gidip Benefit'in bu brow barlarından bir kaş servisi aldığınızda kaşınızın şeklini acayip güzel düzeltiyorlar. Evet, şimdi şöyle bir şey yaptım. Gene tamamen gözümün üstüne yaptığım gibi bunu altında böyle dış köşelere uyguladım. Sonra ortasına buradaki rengi geçtim. Uçlarına da bu rengi geçtim. Birazcık içerileri de dağıttım. Çok fena gözükmemekle birlikte açıkçası gene böyle burada özellikle bu beyazı ve bu griyi, hatta üst sıradaki bütün açık renklerin görünüşünü hiç sevmediğimi söylemem gerekiyor. Yani böyle çok çatlaklar var üzerinde, böyle yani güzel bir dokusu yok farların. Ama onun dışında kullandığım bu alttaki renkleri aslında çok beğendim. Onlar gayet güzel çalışıyorlar. Bir de hızımı alamayıp göz içlerime de siyah kalem çektim. Bu Make Up For Ever'ın Artist Color Pencil serisinden Whatever Black isimli bir siyah kalem. Diyorum ki <laughs> bir risk alıp eyeliner'ımı çeksem. Hiç de böyle iddialı olduğum bir konu değil. Gerçekten zaten çok seyrek eyeliner çekerim. Çok sevmem böyle kendimde eyeliner'ı ben. O yüzden de çok iyi çekebiliyor değilim. Ve eğer çok kötü olursa mesela bu makyajı şimdiye kadar yaptım ve çektim videosunu. <laughs> Neyse olsun, risk budur. Böyle ince ve çok küçük kuyruklu bir şey çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bu Milk Makeup'ın Kush Liquid Eyeliner isimli eyeliner'ı benim son zamanlardaki favorim. Böyle bir keçe uçlu eyeliner. Hadi bakalım. <laughs> Tabii ki aynı olmadı. Bakayım. Bak şu bu tarafa.
Bu birazcık daha aşağıda oldu. Ama tolere edilebilir bir fark ya. O kadar da evet, sanki. Neyse, yaptım zaten artık. Geçti. Yani bütün makyajı silip tekrar baştan başlayacak değilim. Ben kaşlarımı tararken, ki kaşlarıma başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece tarayacağım. Bir sonraki sohbet konumuza geçelim. MAC'in makyaj servisleri. MAC'in makyaj servislerini belki duymuşsunuzdur. Çok uzun süredir yapıyorlar. Ben eskiden çok tercih ediyordum. İşte böyle baloya giderken, düğüne giderken vesaire falan filan. İşte sonra araya pandemi girdi. Zaten o etkinlikler çok fazla olmadı. Sonra benim yakınımda çok MAC olmadığı gibi taşındığım için çok fazla düğüne falan da katılmadım. Yani aslında çok uzun süredir faydalanmadım bu servisten. Tabii ben makyaj yapmayı çok seviyorum ama makyaj yaptırmayı da çok seviyorum. Yani profesyonelin yaptığı bir makyaj o çok başka bir şey. Aynı zamanda çok kalıcı, çok daha kalıcı oluyor benim yaptığım herhangi bir makyajdan. O yüzden bence çok tercih edilebilir bir şey. Bir de o makyaja verdiğiniz ücret kadar zaten MAC'ten alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani ne kadar para verdiyseniz o kadarlık ürün alabiliyorsunuz MAC'ten. Yani aslında o ürünleri aldığınız için makyaj bedavaya geliyor gibi bir şey oluyor. O yüzden bence mesela Sephora'da makyaj yapıyor ama bence MAC'inki en mantıklısı. Hatta sanırım Nars da yapıyordu. Ama o denemek için mi yapıyor? Gerçekten böyle hani düğündür, dernektir falan filan onun için mi yapıyor? Öyle bir hizmeti var mı? Bilmiyorum. Benim zamanımda bu makyajlar 30 dakikalık, 60 dakikalık ve 90 dakikalık olmak üzere 3 çeşitte. Ben her zaman 60 dakikalık olanı yaptırıyordum. 90 dakikalık olan zaten o gelin makyajı dedikleri. Valla ben genel olarak şimdiye kadar yaptırdıklarımın hepsini gayet de beğendim. Tabii ki size makyajı uygulayan make-up artistle alakalı bir durum bu. Ama bence zaten çoğu işlerinde gayet iyi. O yüzden de eğer ki böyle bir düşünceniz varsa, her ne kadar cruelty free olmasa da makyaj yaptıracaksanız MAC'ten makyaj yaptırmak çok daha mantıklı. Çünkü ürün veriyorlar yani. Ötesi var mı? <laughs> Ben bugün MAC'i aradım fiyatları ne kadar olmuş sormak için. Çok da tatlı bir make-up artist açtı telefonu. Günlük makyaj 750 TL. Gelin makyajı da, yani gelin makyajı dedikleri uzun makyajda 1250 TL. Yani açıkçası şimdi düşündüğünüz zaman zaten bu 750 TL'ye alacağınız 2-3 tane ürün. <laughs> Yani o yüzden aslında çok fazla değil. MAC'ten alışveriş yapacaksanız gene hala bence çok mantıklı. Ama benim asıl bahsetmek istediğim MAC'in makyaj servisleri değil. Tamam, o da güzel, o da mantıklı. Ama bir de MAC ara sıra eğitim veriyor. Yani eğitim dediğim böyle hani sonunda sertifika aldığınız, make-up artist olduğunuz profesyonel bir eğitimden bahsetmiyorum. Bayağı ilgilisine bir saatlik, 1,5 saatlik tek makyajlık bir eğitim veriyor. Böyle gidiyorsunuz, MAC'te oturuyorsunuz, önünüze bütün ürünleri koymuşlar. Make-up artist orada modele makyaj yapıyor. Siz de önünüzdeki MAC ürünleriyle kendinize makyaj yapıyorsunuz. Adım adım onun yaptığı makyajı takip ederek. Bunda da gene eğitim ücreti kadar ürün alabiliyorsunuz ama bunlar birazcık daha pahalı oluyor makyaja göre.
Ama ne fark eder işte, daha çok ürün almış olacaksınız. O katıldığım eğitimden aklımda kalan iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi şöyle bir şey söylemişlerdi. İşte açık renkli allıkları elmacık kemiklerinizin üstüne, işte böyle işte açık pembeler, şeftaliler. Daha koyu renkli allıkları da daha böyle şakaklara doğru sürülmesi gerekiyor şeklinde bir şey söylemişlerdi. Yani tabii yani ben böyle hani şunu şöyle sürmek gerekir, böyle sürmek gerekir falan böyle şeyleri pek açıkçası takmıyorum. Nasıl sürmek istiyorsanız sürün. Sonuçta makyaj yaparken insan eğlenmeli benim düşünceme göre. Ama gene de bence güzel bir ipucuydu yani güzel bir tipti hani. Hakikaten ben ondan sonra öyle uyguladım allığımı. Benim yanımda oturan, eğitim alan diğer bir kişi de şey sordu. Bu kirpik kıvırıcısını daha önce hiç kullanmamış. Dedi ki nasıl yapacağız falan. Önce ben yaptım, beni seyretti. Böyle böyle yapıyoruz yani şunu, şu hareketi. Fıt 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 sıkıştırma hareketi. Dedi ki kaç kez yapayım bunu <laughs> diye sordu. Onlar da 10 kez falan yapın demişlerdi. 10 kez böyle fıt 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 yapın demişlerdi. Kadın ama direkt sordu. Onlar da hani 10 kez. Çünkü kaç kez diye sorunca bir sayı vermeleri gerektiğini düşünerek herhalde. 10 kez demişlerdi. 10 bence birazcık fazla ama ya sonuç olarak aslında en önemlisi bunu çok dikkatli yapıyor olmak. Çünkü bence uzun vadede hani kirpiklerinizi sürekli çektiğiniz için kötü sonuçları olabilir diye düşünüyorum. Ben en azından kendim için öyle düşünüyorum yani. Neyse böyle bir eğitim almıştım. Hani şeyi hatırlıyorum bir de 7 tane far kullanmıştık tek göz makyajında 7 renk. Ki evet güzeldi. Yani böyle hani diyemeyeceğim böyle çok büyük bir aydınlanma yaşadım ben o eğitimde diyemeyeceğim. Tabii artık internette neler neler var yani. Ne kadar profesyonel make-up artistlerin, makyaj artistlerinin böyle yok ünlülere makyaj yapanların vesaire YouTube kanalları var. Böyle şunu şöyle yapmalısınız, bunu böyle yapmalısınız diye bir sürü şey herkes öğretiyor, gösteriyor. Dolayısıyla hani herhangi bir öyle bir videoyu karşınıza açıp makyaj yapmakla aslında çok çok büyük bir farkı yok. Bu hani yani böyle pilates kursuna gitmekle işte pilates videosu izleyip onun karşısında yapmak aynı şey. Hani onun gibi bir şey değil. Orada çünkü yok işte şöyle durmasın, böyle yapmasın falan filan yapmak gerekir. Ama makyajı gayet de yani videodan da rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ama ben kesinlikle çok keyif almıştım. Ondan sonra yanımdaki işte o makyajı yeni başlayan ablayla birlikte alışverişe çıktık. Verdiğimiz işte ücret, verdiğiniz ücret kadar ürün alabildiğiniz için neler alalım falan filan diye baktık. O kullanılan her şeyi aldı. <laughs> Bir de tabii öyle bir şey var. Hani genellikle insanlar, o eğitime katılan insanlar o anda yapılan makyajda kullanılan şeyleri almayı tercih ediyorlar. Ben öyle yapmamıştım. Ben gerçekten tam böyle <laughs> fiyatına denk gelecek, o verdiğim ücrete denk gelecek kadar ürün almıştım.
Valla üzerine var ya 7 lira mı ne eklemiştim. Ben onu bile hatırlıyorum ha. Çünkü bu çok seneler önce olmuş bir olay. Ama çok keyifliydi ya. Yani hani ben bunu neden anlattım? Eğer MAC'ten böyle alışveriş falan yapacaksanız bence o eğitimleri sorun. Makyaj yaptırmak istiyorsanız ya da makyaj için randevu alın. Ya da eğitimleri sorun. Eğitime katılın. Biraz yani tamam 1,5 saat falan sürüyor. Eğitime katılın. Ondan sonra ne almak istiyorsanız alın bence. Bu arada bunun fiyatını da sordum. Eğitimin fiyatını da sordum. 1,5 saati 1500 lira. Evet. Ya şimdi tabii ki pahalı da yani şimdi düşünüyorum MAC'in rujları kaç lira oldu ya? 200 lira mı oldu? Daha 300 lira mı oldu? Ne kadar oldu? Allah hatırlıyorum 70 liraya çıktığında kıyameti kopardığımızı hatırlıyorum. Vay be. <laughs> Nereden nereye gerçekten. Ve makyajımı bitirdim. Benim aslında amacım bu far paletini yorumlamak değildi. Ama madem kullandım birazcık bahsedeyim. Çünkü far paletlerimi sıraladığım videoda ben bunu çok aşağıya koymuştum. Sanki bugün yapsam o sıralamayı bunu birazcık daha yükseğe koyarım gibi geliyor. Ama gene de bu üstteki 3 tane ışıltılı fardan hiç hoşlanmadığımı da belirtmek istiyorum. Biraz tebeşirimsiler, ıslak uyguladığınız zaman da çok güzel bir yapısı, yani çok kalınlaştı yapısı ve göz üzerinde çok çok güzel görünmedi. Birazcık uğraştırıyorlar. Onun dışındaki renkler hiç fena değiller. Çok pigmentli değiller. Biraz kat kat uygulama gerektiriyorlar. Ama çok ince yapılılar ve ciltte çok güzel bütünleştiler. O yüzden de gayet güzel duruyorlar. Ve şundan da bahsetmek istiyorum. Benim en sevdiğim far paletlerimden bir tanesi Viseart'ın Shushu isimli bu far paleti. Bu Sephora'da hala satışta. Viseart'ın çok fazla far paleti gelmedi ama bu hala satışta. Bu ikisinin birbirine muadil olabileceğini düşündüğüm için göstermek istedim. Eğer ki bu far paletini görüp böyle ilginizi çektiyse, renk hikayesini çok beğendiyseniz ama bu kadar para vermek istemiyorsanız, çünkü küçücük bir far paleti için bayağı pahalı. Kesinlikle buna bakabilirsiniz. Ha mesela bunun içerisinde burada böyle duochrome bir değişik renk var. O yok bu far paletinde ya da bu kadar canlı bir pembe yok. Ama genel olarak zaten fark etmişsinizdir. Hemen hemen bütün renklerin karşılığı var. Olmayanları da var. Yani tam bir muadil değil belki ama gayet güzel bir alternatif. Onu da söylemek istedim. Ve bugünlük de bitirdim. Videonun başında bahsettiğim gibi Sephora'ya yeni bir marka geliyor. Yani biliyorum artık her şey çok yüksek fiyatlı ve böyle rahat rahat alamıyoruz ama gene de umarım böyle heyecan verici güzel bir marka gelir. Tahminlerinizi aşağıya bekliyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.